Merhaba Robot TV izleyicileri. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Android telefonlarda uygulamaları toplu bir şekilde nasıl silebilirsiniz bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere geçelim. Telefonunuzdan Google Play Store'u açın. Açtıktan sonra sağ üst köşedeki profil resminize dokunun. Benim şu anda hesabımda profil resmi ekli değil. O yüzden sağ üst köşede J simgesi var. Sizin burada profil resminiz olacaktır. Profil resminize dokunun. Dokunduğunuz zaman karşınıza bu menü gelir. Buradan uygulamaları ve cihazı yönetin seçeneğine dokunun. Burada uygulamaları paylaşın seçeneğinin üstünde 109 GB /119 GB kullanılıyor diyor. Bu seçeneğin üzerine dokunun. Dokunduğunuz zaman karşınıza telefonunuzda yüklü olan uygulamalar gelecek. Şu an gördüğünüz gibi benim telefonumda 74 tane uygulama yüklüymüş. Burada bu uygulamalar şu anda boyuta göre sıralı. Sağ taraftaki boyut yazısının üzerine dokunun. Ben buradan en az kullanılan diyeceğim. En az kullanılan dediğim zaman en az kullandığım uygulamalar karşıma geldi. Ben bu uygulamalar arasından en az kullandığım birkaç tanesini toplu olarak sileceğim. Hemen birkaç tane uygulama seçeyim. Mesela ben şu anda Pokemon Go'yu kullanmıyorum. Onu seçtim. Alt taraftan Google Play Müziği seçeyim. Google Play Kitaplar, QR kod okuyucu ve son olarak da Malwarebytes virüs programını seçeyim. Şu an gördüğünüz gibi 4, 5 tane program seçtim. Üst tarafta da 5 uygulama seçildi yazıyor. Seçtiğim uygulamaların toplam boyutu da 588 MB'mış. Bunun sağ tarafındaki çöp kutusu simgesine dokunun. Dokunduğunuz zaman 5 uygulama cihazınızdan kaldırılacak diyor. Buradan kaldır diyelim. Alt tarafta gördüğünüz gibi 5 uygulama kaldırıldı yazdı. Şu anda seçtiğimiz 5 uygulamayı telefonumuzdan kolayca kaldırdık. Siz de bu işlemleri uygulayarak telefonunuzdaki uygulamaları toplu bir şekilde telefonunuzdan silebilirsiniz. Gördüğünüz gibi işlem çok basit. Eğer takıldığınız veya yapamadığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.